Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız takipte kalmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi JR'ye tıkladık, artık 45 saniye kaldı. Bir bakalım, umarım güzel bir JR geçiririz. JR'yi de kazanırsak 4x gemimizi de oradan alırız. Zaten bildiğiniz gibi JR'den gelen tüm gemlerimizi biriktiriyoruz. Şimdi JR'de görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi JR'mize girdik. 2 tane magemiz var. Ben warrior 2, 3 tane de Rogia'mız var. 2 de Priest'imiz var. Güzel, bakalım 2 tane, ikisi de CC'ymiş. Zaten Tit Priest bizim kuzen. İyi oldu aynı partiye düşmemiz. Bir bakalım nasıl geçecek JR'miz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi JR'den çıktık. 2x Black Gem aldık. Kaybettik JR'yi. Karşıya iyi bir takım geldi. Aslında iyi de geldi diyemeyiz de. Yani sağlam 2 tane adam vardı. Onun dışında kimse yoktu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi farm'a geçeceğiz. Farm'da görüşürüz diyelim. Üzerimizde bir 9 tane MS vardı. 10 tane. Bunlara bir girelim arkadaşlar. Girdikten sonra siz son bosslarda görürsünüz. Şimdi iyi seyirler diliyorum tekrardan.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik aoc slotuna, Human Aoç'a. Biraz burada kasmaya çalışacağız. Aslında PK'ya çıkmıştık ama PK'nın çok fazla bir tadı yok. Yani ne Human ne Karus tarafında. Biz de geldik bu tarafa, biraz oturalım dedik. Bakalım farm atabilecek miyiz? Göreceğiz şimdi arkadaşlar. Şu an saatimiz 42 geçiyor 7'yi. Şöyle göstereyim. Bir 5 dakika oldu zaten şey basalı. ACC'leri basalı. Biraz burada takılalım bakalım. Humanlar gelip bizi gönderirse artık ona göre tekrardan bakarız. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık Aoç'tan. Aslında PK atma amaçlı girmiştik ama çok fazla adam yoktu. Zaten Human Aoç'a geçince PK ortamı da biraz biraz oldu orada. Hem PK'mızı attık hem de farmımızı atmış olduk. 8 tane buz, 2 tane, bir tane MD aldık. Bunun yanında da biraz pot kastık. Aynı zamanda da bir 6M kadar falan galiba bir nakit para kasmış olduk.
Biraz da NP kastık. Yani yaklaşık olarak 700 NP falan geldi herhalde. İyi oldu. Hem eğlenceli oldu hem de birazcık farm oldu. Sonuçta 8 buz 16M, yani 20-25M kadar bir farm atmış olduk. Şimdi JR'ye gireceğiz arkadaşlar. JR saati geldi. JR'mize bir girelim. JR'de tekrardan videoyu aktif ederiz. Bakarız, belki JR'yi de güzel bir şekilde kazanabiliriz ve o da güzel bir farm olur bizim için. JR'den de güzel gemler alabilirsek zaten bir de gold bar gelirse tadından yenmez. Bugün çok güzel bir farm atmış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi girdik JR'ye. Partimiz yani idare güzel gibi ya. Yani idare eder demeyelim de güzel görünüyor şu an. Tek sorun magemizin olmaması. Sağlık olsun. Koşarak gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Umarım JR'yi alırız. Güzel geçer JR'miz. Bakalım şimdi JR sonunda görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, JR'den çıktık. JR'mizi kazandık. Şöyle gösterelim üzerimizde de hemen 4 tane silver gemimiz, bir tane de green gemimiz geldi. Bu arada Priest'imiz de kazandı. Ondan da alacağız gemleri. Onun dışında bir arkadaşımız selam gönderdi. Onu da hemen söyleyelim. Fernando Mustero'ya. Teşekkür ediyoruz kendisine desteklerinden dolayı da. Şimdi bir farm slotuna geçelim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi TS'mizi bastık. Dış kroya girdik. Tüm slotlar doluydu yani neden bu kadar dolu onu da anlamadık ama bir tane boş slot bulabildik en sonunda işte. Geldik slota girdik. Bak, kasabildiğimiz kadar kasacağız burada. Bu arada üstümü de şu şekilde göstereyim. Yine klasik her şeyi aldık üstümüze. Şunları müzikliğe atalım. Şunu müzik. Kasabildiğimiz kadar duracağız burada.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ara kesit geçiyoruz. 2 saat oldu arkadaşlar gireli. Şöyle hemen size dropları göstereceğim. VIP'i boşaltmadan önce üstümü bir boşaltıvereyim. Hem RPR'yi hem de bir üstümü boşaltmaya geldim. 3 çar bırakıyorum bu arada. Şöyle arkadaşlar, 2 saatte gelen drop'umuz 3 tane Virinom, 1 Gap, 1 Faun, 1 de Molok arkadaşlar. Çok güzel drop aldık arkadaşlar. Umarım devamı böyle olur. 1 saat daha takılacağım. Çünkü nasıl söyleyeyim, diğer çarın Priest'imizin üzerinde bir tane kalmış TS'miz. Onu bir bitirelim. Yenisini alırız ancak şimdilik 3 saat yeterli. 1 saat daha bir takılalım bakalım. Güzel drop alabilecek miyiz? Şimdi slota geçelim. Slota geçtikten sonra tekrar slot çıkışında görüşürüz diyelim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar nakit parayı söylemeyi unutmuşum. 2 saatte toplam diğer çarların üstüne gelen de 3,5 milyonluk bir nakit var. Yani 17,5 milyon yapar. Girişimizde 7.700, 17.700 yapar. Girişimizde de 7.700 üzerimizde varmış. Yani yaklaşık olarak 10 milyonluk da bir nakit akışı sağlanmış. Nakiti zaten komple gidere çıkıyoruz. Onu saymıyoruz. Bu şekilde kasarken şunun da ayrıca notunu vermiş olayım. Şimdi ben 3 Priest bırakıyorum. 2 Priest bir warrior bırakıyorum. Rahat bir şekilde farmlamak için, başka bir şeyden değil arkadaşlar bu arada. Toplamda 4 milyon falan bir giderimiz oluyor bizim. Direktman başlangıçta eksi 4 ile giriyoruz aslında slota. Onun dışında yani diğer Priest'i bırakmamın nedeni bir tanesi buff, bir tanesi DB. DB'leri de açıyorum. Buff'ları da açıyorum. Rahat bir şekilde farmlıyorum. Güzel oluyor bu şekilde. Bakalım şimdi bir saat daha atacağız. Umarım onda da güzel droplar çıkartabiliriz. Eğer onda da buna yakın drop alırsak çok güzel bir farm atmış olacağız. Yani şu an baktığımız zaman 2 saatte 60-65 milyon arası bir farm atmış oluyoruz. Oldukça güzel bir farm bu arada bu. Bakalım şimdi neler olacak. Tekrardan geldik slota. Slot çıkışı görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. 3. saatin bitmesine 10 dakika var. Slottan çıkarıldık. Öyle söyleyeyim. AFK bırakmıştım. Arkadaşım biri gelip bizi kesmiş AFK olmamıza rağmen. Slota oturmaya çalışmış. Şimdi sırf inat olsun diye gideceğim. Ben de onu darlayacağım. O yüzden slotu şimdi bırakıyoruz. Zaten herhangi gelen bir item olmuş diğer çarımıza. Flutol gelmiş bir tane de arkadaşlar. Şimdi nakiti de ayarlayayım. Ona göre tekrardan hesabımızı yapacağız. 3 saat için 2 saat 50 dakika kasmış olacağız ama 3 saat deriz biz ona. Sıkıntı olmaz. Şimdi birazdan hesap kısmında görüşürüz. Saatimiz 10'a geliyor. Akşam 10'a geliyor. Zaten 10.40'da JR'miz var biliyorsunuz. Şimdi şöyle üzerimize bir bakalım. 34M nakitimiz oldu. Şu ikisi de 1M deriz. 35M. Şöyle baktığımızda 14 tane TS aldık toplamda arkadaşlar. Oldukça güzel oldu. Yani 28M sadece buradan farm almış olduk zaten. Ve çok da güzel yani böyle PK videoları çıktı. Siz de izlemiş olacaksınız zaten. Ya bu videonun içerisine koyarım PK anlarını. Belki de koydum, bilmiyorum şu an için. Ama ya da farklı bir PK videosu olarak ayrıca çekebilirim. Oldukça güzel, eğlenceli farm dakikaları yaşadık. Şöyle baktığımızda 3 tane Virinon, 1 tane Gap, 1 tane Flutol, Faun, Molok, 14 tane Buz. Yani bunun ekstrasında hani rol filan aldık MS'den. Onları hiç saymıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığınızda zaten sadece bugün 28. Buraya da 65 milyon falan demiştik. Yani yaklaşık olarak 95 milyonluk, 90 milyonluk bir farm atmışız ki 30 M'de bir nakit paramız var cebimizde. Yani 100-120 milyon sadece bugün dış kro ve aoc slotundan kasmışız. Toplamda baktığımızda yaklaşık 5-6 saat falan farmlamış olduk. Dış kro'da 2,5-3 saat arası. Aoç'ta da 3 saat falan farmladık sanırım. 6 saat falan farmımız var toplamda. Şimdi burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Yeni bir videoya geçelim daha sonrasında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.